Herkese merhabalar. Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Örnek birden devam ediyoruz. A pozitif bir gerçel sayı ve ifadesi olduğuna göre A kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar bu ifadeyi çarpanlarına ayıracağız ama dördüncü kuvvet olduğu için biraz zorlanabilirsiniz. Hazır A kaçtır diye sormuşken şıklardan gitmeniz en mantıklısı. A yerine ikiyi yazıyorum hemen. ikinin dördüncü kuvveti artı iki çarpı iki eksi üç eşittir sıfırdan. Bakın şu ifadenin üç gelme imkanı yok. Sıfırlanmaz. Dolayısıyla E şıkkını eledim. Geldik B, D şıkkına. Bu arada kesirli sayılardan bilerek başlamadım. Onlarla uğraşacağımıza önce tam sayılarla uğraşalım. bir ifadesi için birin dördüncü kuvveti artı iki çarpı bir eksi üç eşittir sıfırdan. birin dördüncü kuvveti bir artı iki çarpı birden iki eksi üç eşittir. Bakıyoruz, topladık üç, üç eksi üçten sıfır geldiğini görüyorsunuz. Cevabımız Denizli. Olduğuna göre A kaçtır diye sormuş. Her tarafı A'nın karesiyle çarptığımızda A kare ile çarptık bir geldi. Eksi A'nın karesiyle çarptık. Şuraya gitti gitti arkadaşlar. A A'yı götürdü. Eksi altı A geldi. A kare ile çarptık. Artı dokuz A'nın karesi eşittir. sıfır ile A'nın karesinin çarpımı sıfır geliyor. Düzenli bir şekilde yazalım. dokuz A kare eksi altı A artı bir eşittir sıfır ifadesinde üç A'yı üç A olarak alsak eksi bire eksi bir olarak aldığımızda çaprazdan kontrol ediyoruz. Düz bir şekilde aldığımızda eksi altı A'yı ortayı verdiğini görüyorsunuz. Buradan sonra üç A eksi birin çarpımıyla üç A eksi birin çarpımı eşittir sıfır yapan kök değerlerimizi şu şekilde sırasıyla buluyoruz. İkisi de aynı ifade olduğu için arkadaşlar bir tanesini sıfır eşitleyip A'yı buradan bulmanız yeterli. Eksi biri karşıya gönderdim. Artı bir, her tarafı üçe üçe böldük. Buradan da A dediğimiz ifade bir bölü üç geldi. Her x gerçel sayısı için olduğuna göre A B C toplamı kaçtır diye sormuş. Bu tarafı çarpanlara ayıramayız. Bilinmeyen A olduğu için arkadaşlar karşı tarafı düzenlememiz daha mantıklı. X ile şunu geri aldım arkadaşlar. X ile B X'i çarptık. Buradan B X kare geldi. X ile eksi C'yi çarptım. Eksi C X geldi. Bununla işim bitti. Sıra eksi ikide. Eksi iki ile B X'i çarptım. Eksi iki B X. Eksi iki ile eksi C'yi çarptım. Artı iki C olarak yazdım. Hemen düzenlememi yapıyorum. B X kare x kareden bir tane olduğu için yazdım. Şurada dikkat ettiyseniz x de x'li ifade olduğu için eksi c eksi iki b x parantezinde yazdım. Artı burası da iki c olarak yazıldı. Bu ifade buna eşitmiş. Yani eksi iki x'in karesi artı ax artı altı olarak yazdım. Hemen bakıyoruz arkadaşlar. X karenin öndeki ifade x karenin öndeki ifadeye eşit olduğu için b buradan eksi iki. X'li ifadeye bakıyorum a, x'li ifadeye bakıyorum buradan e, Eksi c eksi iki b'den a eşittir eksi c eksi iki b olarak yazdım. Sabit ifadesi de sabit ifadesine eşit olacağı için altı eşittir iki c'den sadeleştirmemi yaptım. C buradan arkadaşlar üç geldi. C'yi biliyorum, B'yi biliyorum buradan. Getirip yerine yazıp A'yı bulabilirim. Eksi C yerine üç yazdım. Eksi arkadaşlar B'nin eksi iki olduğunu biliyorum. Eksi iki ile eksi ikinin çarpımından artı dört gelir. A'mız da buradan bir geldi. Bizden A B'nin A B C'nin toplamını istemiş. bir buradan, üç buradan dört. dört eksi iki daha iki olur cevabımız. Denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. Buna göre kökleri üç x bir ve üç x iki olan ikinci dereceden denklemi yazınız. İlk kökleri gördüğünüzde arkadaşlar ben her zaman size x bir artı x iki ile x bir çarpı x ikinin çarpım ve toplamını yazın, köşede bulunsun, kullanın ya da kullanmayın diye özellikle belirtiyordum. Kökler toplamımızın formülü arkadaşlar eksi b bölü a'ydı. E, b'sine bakıyorum. X'in önündeki eksi iki formülden gelen eksi ikiden dolayı şunu birazcık hemen şöyle kaydıralım. Eksi iki eksiden dolayı artı iki oldu. A'ya bakıyoruz. X karenin önündeki dört olduğu için sadeleştirmemizi yaptık. x bir artı x iki dediğimiz ifade buradan bir bölü iki geldi. Kökler toplamımızı biliyoruz. Kökler çarpımımız da c bölü a'ydı. C'si sabit olan üç, a'sı dört olduğu için buradan da üç bölü dört geldi kökler çarpımımız. Şu şekilde kalsın. Şimdi yeni denklemin arkadaşlar köklerinin biri üç x bir, diğeri de üç x iki olduğu için yeni denklemi bulmak için bize kökler toplamı lazım. Bir de kökler çarpımı lazım. Kökler toplamı için üç x bir ile üç x iki olan kökler toplamını topluyoruz. Hemen üç parantezini aldım. x bir artı x iki eşittir diyorum. x bir artı x ikinin ben bir bölü iki olduğunu biliyorum. Dolayısıyla buradan üç bölü iki geldi. Kökler çarpımımız üç x bir ile üç x ikinin çarpımından arkadaşlar üç kere üçten dokuz, x bir çarpı x iki. x bir ile x ikinin çarpımının üç bölü dört olduğunu biliyorum. dokuz çarpı üç bölü dörtten de burası yirmi yedi bölü dört gelir. Toplamı ve çarpımı biliyorsak hemen ikisinin birleşiminden arkadaşlar x'in karesi eksi üç x bölü iki artı yirmi yedi bölü dört eşittir sıfır ifadesini olduğu gibi yazarız. Bunu şıklarda kesinlikle bulamazsınız arkadaşlar. Hemen şuraya temize boş alanı yazıyorum. X kare eksi üç x bölü iki artı yirmi yedi bölü dört eşittir sıfırı bulmuştuk. Kesirli ifadelerden kurtulmak için her tarafı dört ile çarpacağım. dört ile x ikiyi çarptım. dört x iki etti. dört ile üç x bölü ikiyi çarptığımızda hemen şuradan e, dört çarpı üç bölü iki eksisi var. Sadeleştirdim. iki çarptım. Eksi altı x geldi. dört ile arkadaşlar yirmi yedi bölü dördü çarptığımızda çarpım durumunda dörtler gitti. Buradan da yirmi yedi geldi, eşittir sıfır. İfademiz bu olmuş oluyor. Yani şıklara baktığımızda cevabımız Bursa. Köklerinden biri iki artı üç i olan reel katsayılı ikinci dereceden denklem aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Köklerinden biri buysa arkadaşlar hemen ikinci kökü de iki eksi üç i olarak yazdık. Bize denklemi bulmamız için bir kökler toplamı lazım. İkinci olarak da kökler çarpımı lazım. Kökler toplamımız iki eksi üç i ile iki artı üç i'nin toplamından eksi üç i artı üç i gitti. Buradan dört geldi. Çarpımında ise iki eksi üç i ile iki artı üç i'nin çarpımından arkadaşlar bakın iki kare farkından birincinin karesi ikinin karesi eksi üç i'nin karesi şeklinde yazdım. ikinin karesi dörttür. Eksi bunun karesi dokuz i'nin karesinden i kare eksi bir. Eksi bir ile eksi dokuzun çarpımından artı dokuz, dört de yanından var. Kökler çarpımımız da buradan arkadaşlar on üç geliyor. Kökler toplamı ile kökler çarpımını birleştirdiğimizde x'in karesi eksi dört x artı on üç eşittir sıfır ifadesi, yani cevabımız Ceyhan geliyor. Denkleminin bir kökü m'dir. Denkleminin bir kökü m ise arkadaşlar sorunun devamını okumadan kök denklemi sağlamak zorunda deyip m'nin karesi artı m eksi üç eşittir sıfır ifadesinden buradan m'yi rahatlıkla bulabiliriz. Ama ondan önce soruya bakıyorum. Buna göre ifadesinin değeri kaçtır, kaçtır diye sormuş. Şimdi altı eksi iki m'ye dokunmuyorum. M kareyi arkadaşlar şuradan çekecek olursak m kare eşittir. M ve eksi üçü karşıya gönderdiğimizde eksi m artı üç olarak geçecek. Hemen aşağıya m kare gördüğüm yere eksi m artı üç olarak yazdım. Yukarıyı iki parantezine aldığımda arkadaşlar üç eksi m bölü burası da eksi m artı üç olur. Gördüğünüz üzere bunlar aynı olduğu için birbirini götürdü. Geriye sadece iki kaldı. Denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Şıklardan gidip kolaylıkla eleme yaparak bulabilirsiniz arkadaşlar. Ama biz oradan yapmayıp çözümden gidiyoruz. X eksi bire a diyorum. Buradan da a olur. Dolayısıyla a'nın karesi eksi yedi a artı on iki ifadesini a'ya çevirerek işlem kolaylığı sağlıyoruz. A'ya a olsa eksi dörde eksi üç olsa çaprazdan ortayı verecek düz bir şekilde aldığımızda arkadaşlar a eksi dört ile a eksi üç eşittir sıfır ifadesinden burayı sıfır yapan ifade dörttür. Burayı sıfır yapan ifade a eşittir üçtür. A'yı bulduktan sonra x eksi bire biz a demiştik. A ifadesi ya dörttür, x eksi bir ya da üçtür. Bunu yazdık. Eksi biri karşıya gönderdim. Artı bir olarak geçti. dört artı birden de birinci kökümüz beş geldi. Eksi biri karşıya artı bir olarak geçirdim. X buradan arkadaşlar üç artı birden dört geldi. Köklerimiz dört ve beş Adana olur. Denkleminin diskriminantı on üç olduğuna göre diskriminant dediğimiz şey delta. Delta dediğimiz ifadenin formülü ise b kare eksi dört a c'dir arkadaşlar. B'sine bakıyorum. B dediğimiz ifade x'in önündeki katsayı yani a. A'nın karesini aldım. Eksi dört çarpı. A dediğimiz ifade x karenin önündeki eksi birdir. C dediğimiz ifade sabitimiz. İkisinin çarpımından da üç geldi. Bu ifade on üçe eşitmiş. A'nın karesini yazdım. Bu ikisinin çarpımı eksi on iki olur. Karşıya artı on iki olarak attığımda buradan yirmi beş geldi. A'nın karesi yirmi beş ise A ifadesi ya beştir arkadaşlar ya da eksi beştir. A'nın alabileceği farklı değerler çarpımından bahsettiği için A'mız buradan eksi yirmi beş olur. İ kare eşittir eksi bir olmak üzere ifadesinin eşiti kaçtır diye sormuş. Hemen İ üzeri arkadaşlar iki faktöriyel bize bir çarpı ikiye kadarki olan ifade sayıların çarpımından iki gelir. Yani i kare. üç faktöriyel ise arkadaşlar bir, iki, üçün çarpımından altı gelir. Yani i üstü altı. I dört faktöriyel ise arkadaşlar bir, iki, üç, dört olduğu için buradan da yirmi dört gelir. Yani i üstü yirmi dört artı nokta nokta i üstü on faktöriyelin açılmış halini birazdan e, bahsederiz arkadaşlar. Bu şekilde yazdık. Şimdi i karenin ben eksi bir olduğunu biliyorum. Artı i üstü altının da içindeki dört ve dördün katlarını attığımda sadece i kare kalacağı için i karenin de eksi bir olduğunu biliyorum. Bunu olduğu gibi yazdım. Artı yirmi dört arkadaşlar dördün katı olduğu için i üzeri e, dört, dört ve dördün katlarını attığımda i üzeri sıfır ya da arkadaşlar i üzeri dört şeklinde kalır. Bu ifadenin de bire eşit olduğunu biliyoruz. Bundan sonraki beş faktöriyel olsun, on faktöriyel olsun, bunların hepsi dördün katı olacağı için arkadaşlar her birinden bir gelir. Şu şekilde nokta nokta. Bu ifade de yine aynı şekilde bir gelecek. Şimdi zaten birinci ile ikincinin ben eksi bir geldiğini biliyorum. Bundan sonraki sekiz sayının da sekiz tane birin toplamından sekiz geldiğini görüyorum. Bu ikisinden eksi iki artı sekizden de cevabımız altı gelir. İ kare eşittir eksi bir olmak üzere denkleminin çözüm kümesi kaçtır diye sormuş. Denklemini arkadaşlar gözünüzle ayırabiliyorsanız ayırın. Ayıramıyorsanız delta'ya e, başvurun. Gözümle ayırmaya çalıştım ama x'e eksi olsa beşe e, iki olsa arkadaşlar farkı üç toplamı yedi geldiği için buradan bir şey elde edemeyeceğiz. Elde edemediğimiz için biz delta'ya başvuruyoruz. Delta'nın formülü arkadaşlar b kare eksi dört a c'den. B'si x'in önündeki eksi iki karesini aldım dört oldu. Eksi dört çarpı A'sını buluyorum. X karenin önündeki katsayı bir A'yı verir. Sabit olan sayı da C'yi verdiği için bir ile onun çarpımından da on gelir. Buradan arkadaşlar dört eksi dört çarpı ondan kırk. Buradan da arkadaşlar eksi otuz altı. Şimdi delta eşittir eksi otuz altı geldiğinde reel sayılarda bu normalde kök yoktur oluyordu. Fakat karmaşık sayılarda bu kökün karşılığı var. Birinci kökümüzün formülü eksi b artı kök delta bölü iki a olarak yazdım. B'sine hemen bakıyoruz. X'in önündeki eksi iki de formülden eksi iki geldiği için artı iki artı kök eksi otuz altı bölü şurası da a'sı bir olduğu için iki ile çarptım. Buradan da iki geldi. Kök eksi otuz altı arkadaşlar karmaşık sayılarda altı i olarak çıkar dışarıya. iki artı altı i bölü ikiden ikiye böldüğümüzde bizim birinci kökümüz bir artı üç i olarak gelir arkadaşlar. Birinci kökümüz bir artı iki, bir artı üç i ise ikinci kökümüz ise bir eksi üç i olacaktır. Dolayısıyla cevabımız Bursa. Denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Gözünüzle ayırabiliyorsanız çarpanlarını ayırarak bulabilirsiniz ama bu gözle ayrılmadığı için dolayısıyla delta'yı kullanacağım. Delta B kare eksi dört A C formülüyle B'sine bakıyorum. X'in önündeki eksi iki karesini aldım dört. Eksi dört çarpı. A'sına bakıyorum. X karenin önündeki bir sabitim C'yi veriyordu. C ifadesi dört. bir ile dördün çarpımından dört gelir. Buradan da dört eksi on altıdan arkadaşlar eksi on iki geliyor. Bizim çözüm kümesi nedir diye sormuş. Köklerini bulacağız. Kök formülü eksi b artı kök delta bölü iki a formülünden bulacağız. B'sine bakıyoruz. Eksi ikiyi de x'in önündeki formülden de eksi geldiği için arkadaşlar artı iki artı kök delta. Kök delta kök eksi on ikidir. Arkadaşlar eksi on ikiyi biz normal reel sayılarda kökün içi negatif olamaz. Fakat karmaşık sayılarda bunun karşılığı var. Kök eksi on iki arkadaşlar normalde iki kök üç olarak çıkar. Eksisi i ile ifade edilir. Dolayısıyla iki kök üç i olarak yazılır. Yani burası iki kök üç i olarak yazdım bölü. Şuradaki iki çarpı a'sına bakıyoruz. bir de arkadaşlar iki ile çarptım iki geldi. Buradan hemen gerekli bölmeleri yaptığımızda bir artı kök üç i geldiğini birinci kökün görüyorsunuz arkadaşlar. Birinci kökün buysa ikinci kökümüz de buradan bir eksi kök üç i olan eşleniği olmuş oluyor. Yani cevabımız Adana. Olduğuna göre z karmaşık sayısı hangisidir diye sormuş. Z'yi biz z eşittir x artı yi olarak aldık. Z ifadesi x artı yi ise z'nin eşleniği ise arkadaşlar x eksi yi olur. I'nin önündeki e, işaretin değişmesi eşleniği verir arkadaşlar. Yazdık. Şimdi getirip yerine yazıyorum. iki çarpı z'nin eşleniğini gördüğüm yere x eksi yi olarak yazıyorum. Şöyle eşittir diyoruz. Eşittir'i yok arkadaşlar. Hemen yanında artı altı var. Onu yazdım. Eşittir. I çarpı z dediğimiz ifadede x artı yi olarak almıştık. Hemen düzenlememizi yapalım. ikiyi dağıttım içine. iki x eksi iki y artı altı eşittir. İ'yi içine dağıttığımızda arkadaşlar ix ya da xi artı yi'nin karesi olarak yazdım. İ'nin karesinin eksi bir olduğunu biliyorum. Eksi bir ile y'nin çarpımından eksi y'nin eksi y artı xi olarak yazdım. Şimdi burada ise iki x var, altı var. Bunlar benim reel kısmım. iki x artı altı eksi iki yi'yi de olduğu gibi yazdım. Biz diyoruz ki bunlar reel kısım reel kısmı eşit olur. İmajiner kısım da imajiner kısma eşit olur arkadaşlar. Buradan iki x artı altıyı eksi y'ye eşitliyorum. Eksi y'yi bu tarafa attım. altıyı bu tarafa attım. iki x artı y buradan alt, eksi altı geldi. Şurayı hemen düzenledim. Bir de arkadaşlar i'li ifade eksi y ile eşittir. X i'ye eşit. İ'ler birbirini götürdü. X ifadesi de buradan eksi iki y olarak bulduk. X gördüğümüz yere getirip eksi iki y yazıp iki ile çarptığımızda eksi dört y olur. Artı y de buradan eksi altıya eşit. Eksi üç y eşittir. Eksi altıdan her tarafı eksi üçe böldüğümüzde y ifadesi buradan iki geliyor. Y ifadesi iki ise getirip yerine yazdığımızda x de buradan eksi iki ile ikinin çarpımından eksi dört geliyor. Dolayısıyla z karmaşık sayısı x gördüğümüz yere eksi dört yazıp y gördüğümüz yere de e, bakıyorum iki yazıp i'sini yazdığımızda karmaşık sayımızı elde etmiş oluyoruz.
Melih öğretmen derste karmaşık sayılarda mutlak değer hesaplamasını anlatıyor. Z eşittir A artı B i ise eğer Z'nin mutlak değeri arkadaşlar eşittir kök içerisinde A reel sayısının karesi ve B imajiner kısmının karesini alıp toplam şeklinde tanımlı yapıyor. Ve öğrencilerden soruyu çözmesini istiyor. Buna göre Z biri Z iki vermiş. Z bir mutlak ve Z iki mutlak toplamı kaçtır diye soruyor. Hemen ben Z bir mutlağı yapıyorum. Kök içerisinde Z birin A'sına baktığımızda A'nın dört olduğunu görüyoruz. dördün karesi artı Z'nin arkadaşlar Z birin B'sine baktığımızda üç olduğunu görüyoruz. üçün karesi buradan kök içerisinde on altı artı dokuz, buradan da kök yirmi beşten beş olduğunu buluyoruz. Şimdi sıra Z ikide. Z ikinin eşleniği mutlak kök içerisinde arkadaşlar. Z ikinin A'sına bakıyorum altı, altının karesini aldım. B'sine bakıyorum sekiz, sekizin karesini aldım. Buradan bu ikisinin karesini alıp topluyorum. altının karesi otuz altı, sekizin karesi altmış dört, topladığımızda buradan da yüz gelir. Kök yüzde dışarıya on olarak çıkar. Bizden bu ikisinin toplamını istemiş. İkisini topladığımızda arkadaşlar on beş olduğunu görüyorsunuz. A ve B gerçel sayı olmak üzere buna göre A artı B toplamı kaçtır diye sormuş. Reel kısmı reel kısmı hemen eşitliyoruz. İmajiner kısmı da imajiner kısmı eşitleyerek denklemimizi buluyoruz. üç A eşittir dokuzdan her tarafı üçe böldüğümüzde A'yı buradan üç bulduk. dört A artı B'yi eşittir on beş dediğimizde A yerine ben üç yazdım. Buradan çarptım. on iki artı B'nin on beşe eşit olduğunu biliyorsam B ifadesi buradan üç geliyor. Bizden A artı B toplamını istemiş. A artı B toplamımız buradan Ceyhan gelir. B ve C gerçel sayılar olmak üzere Px polinomunun bir kökü karmaşık sayısıdır. Arkadaşlar köklerden biri beş eksi iki ise diğer kökümüzün biz beş artı iki olduğunu biliyoruz. Hemen bu ikisinden kökler toplamını bulacağım. Bir de kökler çarpımını bulacağım. Kökler toplamından artı ikiye eksi ikiyi götürdüğünde on gelir. Kökler çarpımımız ise buradan arkadaşlar beş eksi iki i'nin çarpımıyla beş artı iki i'nin çarpımına baktığınızda iki kare farkı olduğunu görüyorsunuz. Yani beşin karesi eksi iki i'nin karesini alacağım. beşin karesi yirmi beş eksi iki i'nin karesi dört i'nin karesi, i karenin ben eksi bir olduğunu biliyorum. Buradan çarptığımızda artı dört gelir. yirmi beş de buradan kökler çarpımımız buradan yirmi dokuz geliyor arkadaşlar. Şöyle yazdım. Şurayı hemen temizliyorum. Devam ediyorum. Buna göre P bir kaçtır? Şimdi Px polinomumu yazdığımda Px eşittir arkadaşlar. Kökler toplamının ben on, kökler çarpımının yirmi dokuz olduğunu biliyorsam x'in karesi eksi on x artı yirmi dokuz şeklinde yazıyorduk ifademizi. Yani B ifadesi buradan eksi on olmuş oluyor. C ifadesi de buradan yirmi dokuz olmuş oluyor. Bizden P bir kaçtır diye sormuş. X gördüğümüz yerlere bir yazarız. birin karesi eksi on çarpı bir artı yirmi dokuzdan birin karesi bir eksi on artı yirmi dokuz, şu ikisinden on dokuz gelir. bir de buradan yirmi olur cevabımız. İ kare eşittir eksi bir i olmak üzere z karmaşık sayısı için ifadesinin sonucu kaçtır diye sormuş. İfadede z eşleniği gördüğümüz için arkadaşlar z'nin hemen eşleniği olan iki eksi üç i'yi yazdık. İfadede verilenleri getirip yerine yazıyorum. Z gördüğüm yere iki artı üç i yazdım.
Artı z'nin eşleniğini gördüğüm yere iki eksi üç i'yi yazacağım. Bu şekilde bölü. Alt kısımda z gördüğüm yere iki artı üç i'yi yazdım. Z'nin eşleniğini eksiyle çarptığımda eksi iki artı üç i olur. Buradan üç i eksi üç i'yi götürdüğünde iki artı ikiden dört geldi bölü. Eksi iki artı ikiyi götürdüğünde alt kısımdan üç i üç i daha altı i eder. Sadeleştirmemi yaptığımda ikiye böldüm her tarafı. ikiye böldüm iki, ikiye böldüm üç i oldu. Daha sonra arkadaşlar bu ifadeyi i eşleniğiyle çarpacağım. Çünkü e, paydada i kalamaz. Dolayısıyla i ile ikiyi çarptım iki i oldu. Alt kısmı çarptım üç i'nin karesi.
iki i bölü üç i'nin karesinden i kare gördüğümüz yere eksi bir yazdığımızda eksi bir ile üçü çarptık. Eksi üç gelir. Buradan da cevabımız eksi iki i bölü üç geliyor.